Evet. İnternette bir sıkıntı. Yayını tekrar başlatmak zorunda kaldım. Yeni gelenler hoş geldiniz. Bilmem nideyim Allah Allah aşkın elinden. Hay hay bilmem nideyim Allah Allah aşkın elinden. Kande gideyim aşkın elinden. Kande gideyim aşkın elinden. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Yunus'un sözü Allah Allah kül olmuş özü. Hay hay Yunus'un sözü Allah Allah kül olmuş özü. Kan ağlar gözü aşkın elinden. Kan ağlar gözü aşkın elinden. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Varım vereyim Allah Allah kadre ereyim. Hay hay varım vereyim Allah Allah kadre ereyim. Üryan olayım aşkın elinden. Üryan olayım aşkın elinden. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Meskenim dağlar Allah Allah, gözyaşım çağlar. Hay hay meskenim dağlar Allah Allah, gözyaşım çağlar. Durmaz kan ağlar aşkın elinden. Durmaz kan ağlar aşkın elinden. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Canan kardeşim hoş geldin. Selam abi, hala spamdayım ben ya demiş. Geçmiş olsun. Çıkamadım ya, inşallah çıkarsın kardeşim tez zamanda. Yeni gelenler hoş geldiniz. Lütfen beğeni yapmadıysanız beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Abone değilseniz abone ol tuşuna basmayı da unutmayınız lütfen. Bıktım YouTube'dan diyor. Evet, bazen bıktırıyor. Bıkıyoruz ama yapacak bir şey yok. Yeni gelenler hoş geldiniz. Günahım çok büyük, affeyle Allah. Nesimin şerrinden koru inşallah. Günahım çok büyük, affeyle Allah. Nesimin şerrinden koru inşallah. Ben bir garip kulum, ne olur ki sonum. Malumdur bu halim, affeyle Allah. Ben bir garip kulum, ne olur ki sonum. Malumdur bu halim, affeyle Allah. Affeyle Allah.
Beni sen yaradansın, Halıksın Allah. Her şeyin sahibi, Maliksin Allah. Beni sen yaradansın, Halıksın Allah. Her şeyin sahibi, Maliksin Allah. Ben bir garip kulum, ne olur ki sonum. Malumdur bu halim, affeyle Allah. Ben bir garip kulum, ne olur ki sonum. Malumdur bu halim, affeyle Allah. Affeyle Allah. 100 defa abone diyoruz, gene aynı. Sonra mod diyorum 100 defa, gene aynı, bir türlü çıkamadık. Talha Akın abi bizden herkesin selamı var ve aleyküm selam kardeşim. Sizleri burada görmek ne güzel. Bizden de hepinize selamın aleyküm. Hoş geldin Talha kardeşim, nasılsın, iyi misin? Özledik sizi he. Ortalık karışık, inşallah düzelir de yine bir araya geliriz inşallah. Buradan da Ilgın'a selam olsun. Aysun Hanım gelmişler, hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Söz vermiştim, desteğe geldim diyor. Kapatana kadar açık canlı çatıda olacağım. Allah razı olsun Aysun Hanım. Çok sağ olun. Beğenen elleriniz dert görmesin inşallah. Yeni gelenler hoş geldiniz. Lütfen beğeni yapmadıysanız beğeni yapmayı, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. İstediğiniz bir ilahi var ise söyleyebilirim. Talha kardeşim, sizin var mı istediğiniz bir ilahi? Resulü gönderdin, biz uyamadık. İslam'ın aşkına hiç doyamadık. Resulü gönderdin, biz uyamadık.
İslam'ın aşkına hiç doyamadık. Gaflet içindeyiz, uyanamadık. Acın olur bize, yakma ya Rabbi. Gaflet içindeyiz, uyanamadık. Acın olur bize, yakma ya Rabbi. Yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi. Acın olur bize, yakma ya Rabbi. Yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi. Acın olur bize, yakma ya Rabbi. Günahkarız ama çok da pişmanız. Acın olur bize, yakma ya Rabbi. Günahkarız ama çok da pişmanız. Acın olur bize, yakma ya Rabbi. Mecit Offikal, hoş geldiniz. Aleykümselam ve rahmetullah ve berekatuhu. Ehlen ve sehlen. Sizden ricam, hoş geldiniz öncelikle. Sizden ricam, lütfen yasaklı kelimeleri kullanmayalım, yasaklı kelimeleri yazmayalım kardeşim, lütfen. Abone kelimesini kullanmayalım. Lütfen komşuluk kelimesini kullanalım. <clears throat> Evet. Sen kulluk istedin, biz olamadık. Kur'an'ı gönderdin, anlayamadık. Sen kulluk istedin, biz yapamadık. Kur'an'ı gönderdin, anlayamadık. Zalim nefsimizden kurtulamadık. Bize acın olur, yakma ya Rabbi. Zalim nefsimizden kurtulamadık. Bize acın olur, yakma ya Rabbi. Yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi. Acın olur bize, yapma ya Rabbi. Günahkarız ama çok da pişmanız. Acın olur bize, yakma ya Rabbi. Günahkarız ama çok da pişmanız. Acın olur bize, yakma ya Rabbi.
Rızıklar gönderdin, şükür etmedik. Ömürler verdin de kıymet bilmedik. Kıbleye dönüp de secde etmedik. Acın olur bize yakma ya Rabbi. Kıbleye dönüp de secde etmedik. Acın olur bize yakma ya Rabbi. Yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, acın olur bize, yakma ya Rabbi. Günahkarız ama çok da pişmanız. Acın olur bize, yakma ya Rabbi. Uşaklar Dünyası merhaba demiş. Aboneleşmek ister misiniz? Kalıcı olarak kim ister? Evet arkadaşlar, sevgili dostlar. Birbirinize komşu olmayı ihmal etmeyin. Yayındaki arkadaşlar birbirinize gidin lütfen. Eğer birbirinize komşu olursanız birlikte büyürüz inşallah. Uşaklar Dünyası kardeşim, lütfen yazdığın kelimelere dikkat et. Seni uyarmak istedim. Lütfen kardeşim yazdıklarına dikkat et. <clears throat> Öyle çoktur ki günahım, affeyle beni Allah'ım. Öyle çoktur ki günahım. Ses gelmiyor mu? Ya ne oluyor bugün?